Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu, sağlıklı, huzurlu ve bol kazançlı günler diledikten sonra bugünkü kahve falı yorumumuz boğa burçları için. Önce bir genel bakış yapıyoruz. Evet, boğa burçlarının üç kişi olarak düşündükleri bir işleri var. üç kişi olarak yapacaklar. Yeni yeni kapılarının olduğunu söyleyebilirim boğa burçları için. E, ailevi konularda rahatlamalar yaşayacaklar. E, ayrıca e, kariyerlerinde yükselmeler, mesleki hayatında güç kazanmalar var. Ee, ve daha fazla dikkat çekecekleri bir döneme giriyorlar boğa burçları. Evet, boğa burcunun üç kişi olarak bir e, projelerinin olduğunu, yani bir iş yapmak istediklerini söyleyebilirim arkadaşlar. Bu aile hayatıyla da ilgili olabilir, iş hayatıyla da ilgili olabilir, eğitim hayatıyla da ilgili olabilir. Üç kişi olarak bir plan yapıyorlar ve bu konuda e, uzun bir süre hatta mücadele etmişler, sıkılmışlar ama bundan sonraki dönemde boğa burçlarının e, düşündükleri, planladıkları her neyse rahatlayacaklarını söyleyebilirim. E, iş hayatında olan arkadaşlar için özellikle sözleşmeler, toplantılar çok yoğun geçecek bu dönemde. Yurt dışı bağlantılı işler, eğitim ya da akademik kariyerler ya da iş hayatıyla ilgili e, yurt dışı e, bağlantılı işler düşünen arkadaşların bu dönemlerde e, yurt dışı ile ilgili ya seyahati olabilir ya da yurt dışı ile ilgili beklentisi olan iş bağlantılarının gerçekleşeceğini, e, sonuç alacağını söyleyebilirim. Evet. Çevreniz ve ailenizden çok destek görüyorsunuz yaptığınız e, işlerle ilgili. E, sevdiklerinizle güzel vakitler görünüyor, güzel vakit geçireceğiniz görünüyor. E, şu günlerde güneşe çok dikkat etmesini öneriyorum Boğa burcunu. Özellikle baş ağrısı çok çekebilir güneşten dolayı. Evet, e, kış diyeceksiniz, hava kapalı diyeceksiniz ama ara ara açılan bu e, güneşli havalarda boğa burçlarının e, etkilendiğini ve baş ağrısı çektiğini görüyorum. O yüzden de bu konuyla ilgili dışarı çıkarken tedbirli olsunlar diyorum. En azından yanlarında bir güneş gözlüğü taşıyabilirler. Arabasıyla ilgili sorunu olan arkadaşların yine arabasıyla ilgili bu dönemde sorunlarının, arabasındaki arızayla ilgili sorunların olduğunu, bu dönemde onu da çözeceklerini söyleyebilirim. Biraz trafikte dikkatli olmanızı da tavsiye ediyorum. Evet, değişim istiyorsunuz ama şu anda büyük değişimleriniz olmayacak ama yükselmeler ya da terfi yaşayabilirsiniz.
Finansal durumunuzu dikkatli değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Ee, <clears throat> Uzun vadede başarılı olmak istiyorsanız planlarınızı bu dönemde arkadaşlar çok dikkatli. Hani bir kereden aman şöyle de olsun, birden kavuşayım, birden şu olsun demeyin. Uzun vadeli e, düşünün ve bu uzun vadeli düşüncelerinizde de planlarınızı e, çok dikkatli yapın. O, bu şekilde ilerlerseniz olumlu sonuç alacaksınız ve planladığınız şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Evet. Romantik bir durum var. Yeni bir aşka yelken açabilir yakın zamanda ya da var olan ilişkisinin iyiye gittiğini görebilir. Evlilerin bu konuda e, yine daha önceki yaşadığı sıkıntıları geride attıklarını söyleyebilirim. E, iki tane güzel müjdeli haberlerinin arka arkaya geldiğini söyleyebilirim. Bu haberi bekliyorlar zaten e, boğa burçları. Bu tabii beklentileri, bu bekledikleri haber e, e, iş anlamında da olabilir, eğitim anlamında, aile hayatında da olabilir. E, güzel bir haber bekliyorlar ve bu haberlerini de olumlu olarak alacaklar. yedi rakamı var yanında. Bu da yedi gün içerisinde bu haberi alacaklarını gösteriyor arkadaşlar ve e, çok sevinç yaşayacaklar. Büyük bir sevinme yaşıyorlar. Size gelecek olan paralarda, yani bir e, borç verdiyseniz geri alacaksınız. Bununla ilgili gelecek ödemelerde e, biraz gecikme olabilir. Bununla ilgili sıkıntı yapmayın. Neticede alacaksınız ama hemen e, bu yakın zamanda değil. Geçmişte başladığınız ama sonuçlandırmadığınız finansal konularınız var. E, bu dönemde tekrar gündeme gelecek bu finansal konularla ilgili e, yaptıklarınız bu, bu dönemde tekrar hayata geçirip e, ilerleyen iki üç ay içerisinde de bu konuyla ilgili cevap alacaksınız. Evet. Seyahat planlayan arkadaşların bugün yarın seyahatlerine çıktığını söyleyebilirim. Çok yakın zamanda planladıkları seyahati gerçekleştirecekler. Ee, yalnız Boğa burcunun e, bir dargınlık, bir küs yaşadığı biri var. Ee, O kişiyle küs olmak boğa burcunu sıkıyor. E, üzülüyor bu duruma. E, o yüzden de e, ben de barışmalarını tavsiye ediyorum. Neticede küstüğü kişi e, kendisine zarar veren, onun kötülüğünü isteyen biri değil. O yüzden barışmasında fayda var. Baktıkları zaman aslında e, neden küstük diye belki kendileri bile hatırlamayacaklar. O şekilde. <clears throat> Evet. E, iletişimle ilgili e, biraz zorluk çekiyorsunuz. Kendinizi ifade etmekte zorluklarınız var. Kendinizi net ifade ederseniz özellikle aile hayatındaki olan karmaşadan daha rahat e, kurtulacaksınız. Yani o karmaşalar bitecek. E, sizin için daha iyi olacak. Kendinizi e, ifade etmek, yani kendinizi net, net ifade etmenizi öneriyorum. Ani parlamalardan uzak durun. Acaba şu benim hakkımda böyle mi düşünüyor, öbürü böyle mi düşünüyor diye zihninizde e, kurgular yapmayın. Bu kurgular sizi yiyip bitiriyor çünkü. E, tabii ki e, tabii ki e, çekemeyenleriniz var ama sizin için hiç yani olumsuz hiçbir şey yapamıyor. Ee, özellikle iş hayatında olan arkadaşlarım için söylüyorum. Ee, kesinlikle kariyerlerinde bir parlama, bir yükselme ya da ekonomik olarak bir e, yükselme, yani kariyerleri sabit olsa bile e, maaşlarında bir yükselme e, görünüyor. Bu konuda da e, çok sevineceklerini söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, imajınızı korumanızı, bu e, duruşunuzu korumanızı, imajınızı korumanızı tavsiye ediyorum. Zaten genellikle çevrenizde çok sevilen, sayılan birisiniz. Bu şekilde yine e, sükunetinizi korursanız, ani parlamalar, e, ani hareketler yapmazsanız yine e, mutlu olan taraf siz olacaksınız. E, kişisel e, hedeflerinizi yeniden şekillendirmeyi düşünüyorsunuz. Bu da evet sizin için olması gereken bir durum. Kişisel hedeflerinizi yeniden şekillendir, şekillendirip e, daha uzun vadeli planlar yapıp bu konuda başarılı olacaksınız. Bu gerek iş hayatında, gerek eğitim, gerek aile hayatında üçü için de geçerli arkadaşlar. Evli olan arkadaşlar da, arkadaşlar için de aynısını söylüyorum. E, kesinlikle e, hedeflerinizi yeniden şekillendirin ve olumlu gelişmeler yaşayın arkadaşlar. Çünkü e, önümüzdeki dönem sizin için olumlu görünüyor. Olumlu gelişmeler görünüyor. Yeni yeni kapılarınız var. En başta da söylemiştim. Bu yeni kapılarınızın hepsi sizin için aydınlık ve ferah olacak arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sakın sıkıntı yapmayın. Dediğim gibi e, harcamalara e, dikkat edelim.
Kağıt üzerinde yazılı bir e, belge bekliyorsunuz. Bu belgenizin de sizin elinize olumlu olarak geçeceğini söyleyebilirim arkadaşlar. İstediğiniz sonuçta gelecek. Kağıt üzerinde beklediğiniz e, yazılı bir belge bekliyorsunuz. Kağıt üzerinde olacak o. Yani e, dijital ortamda göreceğiniz bir şekilde değil, kağıt olarak elinize geçecek bir belge. E, ve bu belge sizin için çok aydınlık ve çok olumlu olacak. Karamsar düşünmeyi bırakırsak, boğa burçları karamsar düşünmeyi bırakırsak her şeyin aslında bizim için, yani sizler için yoluna girdiğini söyleyebilirim. Ee, Dışarıda oluşacak olaylarınız var. Bunlar hep güzel e, hayırlı haberler, güzel toplantılar olduğunu görüyorum. Güzel sözleşmelerin olduğunu görüyorum çalışan arkadaşlarım için. Bu dışarıda oluşacak olayların e, kendisi için hayırlı dönüşler. Ama bunu zaman içerisinde hemen üç gün beş gün içerisinde sonuçları beklemeyin arkadaşlar. E, zaman içerisinde yine bir iki ayınızı üç ayınızı alacak şekilde e, bir sonuç görüyorum. Bu sözleşmelerle, yeni yatırımlarla ilgili e, ve e, güzel sonuçlar olacağını söyleyebilirim. Büyük bir anahtarınız çıkmış. Bu büyük anahtar arkadaşlar e, yine bir evin anahtarı olabilir, iş yerinin anahtarı olabilir, kariyerde yükselme, eğitimde yükselme olabilir. E, büyük bir anahtarınız var <clears throat> ve sizin için e, çok hayırlı olacak. Yavaş ilerleyen bir işiniz var ve hala muallakta diye bekliyorsunuz. Yine yavaş ilerler mi diye düşünüyorsunuz. Hayır, artık o yavaş ilerleme safhasını doldurmuş. Bundan sonraki dönemde hızlanacağını ve sonucunun çok aydınlık olacağını söyleyebilirim. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi çok sıkılmışsınız, artık o sıkıntıların geride kaldığı dönemdeyiz. Biraz sizin de pozitif düşünmeniz gerekiyor. Çevre ne der, çevre ne düşünüyor, bunları atın. E, çünkü e, o kadar da e, sizin hayatınızda, hani tabii ki çekemeyenler, istemeyenler vardır ama sizin hayatınızda e, o kadar fazla değil. Yani üç beş kişi de sizin moralinizi bozmasın. Genellikle e, çevrenizde e, olumlu insanlar var. Bu da sizin için büyük bir avantaj arkadaşlar. Dediğim gibi göz aydınları var. E, iki göz aydını alacak. E, arka arkaya e, gelecek iki tane göz aydını var. Bu beklediği bir haber zaten. E, bu bir atama olabilir arkadaşlar. Bu e, Bir bebek bekleme haberi olabilir, e, ev alma olabilir, araba olma olabilir. Yani evlerinde istedikleri, atıyorum kredi çekmek istiyordur, çekemiyordur ama bu dönemde bununla ilgili yani alacağınız iki tane göz aydınlığınız var. Siz bile inanmayacaksınız bu göz aydınlığına. Ee, üç günle üç hafta arasında da e, hanenize gelecek iki kişi var. Uzun yoldan gelecek bu kişi, bu kişiler. Ee, sizin için hayırlı insanlar, temiz insanlar, sizi seven, saygı duyan insanlar. Bu iki kişiyle birlikte alacağınız kararlarınızda, hanenizde alacağınız kararlar sizin için çok aydınlık ve sevindirici olacak arkadaşlar. Boğa burcu için e, olumsuz bir durum görmüyorum. Yalnız dediğim gibi baş ağrısına dikkat etsin. Özellikle şu kış aylarındaki olan güneşte e, acayip derecede rahatsızlık çekiyorlar. E, o yüzden dışarı, güneşli havada dışarıya çıkıyorken tedbirli çıkmalarını tavsiye ederim. Çünkü çok kötü bir baş ağrısı yaşıyorlar. Buna dikkat etsinler. Onun haricinde kronik hastalıkları olanlar haricinde normal e, hastalığı olmayan arkadaşların şu anda sağlığıyla ilgili bir problem yaşamayacağını görüyorum. Kronik arkadaş, kronik hastalık yaşayan arkadaşların ise düzenli kontrolleri ve bakımıyla ilgili devam ederlerse yine bu hastalıkların olumlu şekilde seyredeceğini, olumlu şekilde sonlanacağını söyleyebilirim. Allah herkese şifa versin tabii bu arada. S ya da Ş harfinden, S ya da Ş harfinden bir destek alacaklar. Hem maddi hem manevi destek alacaklar. Bu da boğa burçları için çok iyi gelecek arkadaşlar. Ee, evet, boğa burçlarımız için bugünlük kahve falı yorumumuz bu kadardı. Ee, bu ve benzeri içerikler için lütfen beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diledikten sonra boğa burçlarının çok büyük kısmet ellerine geçeceğini ve bu konuyla ilgili aile içerisinde bir mutluluk yaşayacaklarını, güzel bir toplantılarının olduğunu söyleyebilirim. Bu aile içinde olacak bir durum. Saygıyla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle.